Herkes yayınıma hoş geldi arkadaşlar. Öncelikle selamun aleyküm. Gamesir X bir makro ayarını göstereceğim size. Bu makro ayarsız vuruş. Atış. Bu makro ayarımız varken sadece ateş etmeye bastığımızda gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmayacağım. Makro ayarımız yok. Makro ayarı yaptırmak isteyenler aşağıdaki açıklamada WhatsApp'tan iletişime geçebilirler. Çok uygun bir fiyata vereceğim. Hiç gibi yani uçmayacağım fiyatlarda. elli lira diyorlar, kırk lira diyorlar. Gerek yok yani. Bunu herkes kullanması lazım. İlla parası olan kullanması önemli değil. Bu cihazı zorluklarla alan arkadaşlar da var. Ondan dolayı her türlü size yardım etmeye çalışacağım. Sadece desteklerinizi istiyorum arkadaşlar. Herkese iyi günler. Bir takibinizi alırım ama boş geçmezseniz sevinirim. Seviyorum sizleri.